Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hero Gamer Türkiye'den Bahadır ve bugün sizlerle Minecraft Hexxit Mod nasıl indirilir onu göstereceğim. Ee, size bir şey söylemek istiyorum. Hexxit Mod çekmeyeceğim ama niye çekmeyeceğim? Kasıyor oyun. Zaten video çeksem de aşırı derecede kasar. Neyse, e, gördüğünüz gibi buradaki video var. Ben ondan öğrendim zaten. Burada indir var. Valla Minecraft evini ben ana sayfasında var zaten, göstereyim. Şurada. Gördüğünüz gibi. Burada ee, nerede? Şunu lütfen şunu bekleyin diyor, indir diyorsunuz. Bende var zaten şurada. Ama hemen sakın tıklamayın, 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 tıklamayın. Yüzde app data yüzde işaret yazıyoruz. Roaming çıkıyor. Bekleyelim. Ve şuradaki nokta Minecraft'ı yedekleyeceğim. Nasıl yedekleme? Nasıl kopyalayacaksınız? Ve bir dosyaya atacaksın. Boş dosya yapmanız lazım. Yani ben burada ve attıktan sonra yüklenme oluyor. O yüklenmeyi bitirmeniz lazım. Bazı bilgisayarda da yüklenmiyor. Ben de yüklenme çıktı. Gördüğünüz gibi burada. Ee, yedeklediğinizden sonra şey yapın. Nerede şu? Ee, bunu silin. Ama bu şey hmm, Hexxit modu silin. Neyse, sildikten sonra buna giriyoruz. İşte çalıştır falan var. Tamam. Onu yükledikten sonra bu dosya çıkacak. Tabi böyle olmayacak. Nedense ben yani çikolatayı yeni şeyler eklenecek. Ama sil, silin siz yani sil, sil, buraya attınız işte. O yüzden normalde bunlar çıkmamız lazımdı. Şunu boş verin. Ee, neyse. Bu kadar basit. Ama bekleyin. Şimdi hmm, açalım. Bekleyelim. Bekleyelim. Ee, ben benim launcher'ım değişik. Belki kendiniz vardır, sizi bilemem. Hmm. İşte buradan edit profil deyip use versiyonu ayarlayın. Ve aşağı inelim. Aşağı in. Burada Rails bir nokta beş nokta iki for yedi nokta sekiz nokta bir nokta yedi yüz otuz yedi çıkacak. Buna deyin. Save profil deyin. Ve play, bu kadar basit.
Ee, neyse. Ben şimdi göstereyim. Bu çıkacak arkadaşlar. Bu birazdan kapanacak. Onu umursamayın. Aa bu arada arkadaşlar sakın. Ben zaten videonun ismini koyarım ben. Premium premium olmayanları diyorum. Yani premium olanlar indirmesin bunu. Ee, bildiğim kadarıyla Minecraft'ın bozuluyor yoksa. Neyse. Ha bu arada arkadaşlar e, belki bir nokta yedi oynayan, bir nokta sekizde oynayan ben size söyleyeyim, texture pack'iniz olmayacak. bir nokta beş çünkü bir nokta beşte texture pack'iniz yok. Bildiğim kadarıyla bir nokta beşte texture pack kendiniz yapıyorsunuz. Niye yüklenmedi? Aslında zor yükleniyor veya benim bilgisayarım var. Ve gördüğünüz gibi Minecraft bir nokta beş M G P Play ee, bu altmış sekiz mod var ve altmış sekiz aktive. Buradan mod. Aslında aşağı Hexxit diye bir mod yoktu. Hexxit ee, kaç? E, altmış sekiz modun birleşimi gibi oluyor. Gördüğünüz gibi Photo Pack falan bayağı bir var. Bunlardan birini çıkardınız mı arkadaşlar? Ee, Hexxit mod olmaz yani. Hexxit mod iyice gider. Neyse bu arada bunlar gider ama tabii bunlar çıkarsınız. Sorun yok. Ve ben size bir şey göstereyim. Sizin için ee, nasıl şey yapacağınızı, işaretleyeceğinizi, nasıl iyi yok nokta nokta mıydı neydi? Ee, M'ye basarak arkadaşlar bu arada bir klavyemiz vardır zaten. Haritayı açacaksınız M'ye basıp ve yapıyoruz. Bu kadar basit. Aa, bu arada size bir şey soracağım. Niye şey yok? Ee, oyunu içindeyken mod ayarlayamıyoruz. Herhalde şunu yani o modlardan birini ekledik veya bozduk. Ee, oyun bozulur. Nasıl desem artık bilmiyorum. Neyse. Ee, hala yüklenmedi. Çünkü yüklenmeyen bir dünyaya sahibiz. Neyse. Hmm. Zor yükleniyor. Niye? Ee, çünkü benim hem ya benim bilgisayarım yavaş olduğu için, ağır olduğu için ya da hmm, yeni yüklediğim için falan. Veya her böyle oluyor. Şu an üçüncü dünyamı kuruyorum. Tam anamın bir dünya var. Ben başka dünyada konuştum. Silmiştim. Öylesine baktım. Game eşyalara bakmak için. Ben adam.
Burada. Bu ne? Minecraft. Şunları merak ediyorum. Neyse. Hoşçakalın.